Ogi Bogi'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ogi.
Ben de Bogi.
Bir önceki bölümde Diamond bulmuştuk. 8, 7 tane mi 8 tane mi? 8 tane. Bu yüzden dedik ki Berke dedim ben.
Oh tamam. Oley be, geldim.
Ha, Berke dedim git dedim.
Vallahi geldim.
Bizim yere git dedim.
<laughs>
Şey al, kova al getir dedim.
La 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 la. Tamam.
Ondan sonra
Kanka 7 kova su getirdim.
adamsın.
Şimdi bir dakika, buraya sınırsız su mu yapsak? Sınırsız su yapalım lan. Şey yapsana şuraya.
Hadi aynen. Bir dakika. Şu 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 şu.
Kare kas. Kapı. Heh, tamam. Eyvallah, şunu koyalım. Şunu koyalım. Sonra bunu dolduralım. Bunu dolduralım. Al bunu. Al 4 kovasını sana vereyim. Ya da dur, bir kova bana ver.
Allah karşı.
4 bende olsun. Eyvallah karşım. 3, 4, 5, 6 ya da bunları koyalım. Tamam. Şimdi. Bildiğime göre. Ha bir dakika dur. Şu suyu boşaltayım.
Bir deneyelim ilk başta.
Bir dakika dur dur. Şu suyu boşaltayım abi. Bekle şimdi. Şuradan bir şey lava aldım. Şimdi şurada bir şey yap abi. Şu şeyi atsana pickaxe'e.
Hangisini?
Normal pickaxe at.
Ha sana.
Aldım ben. Şimdi getirdim.
Kanka yemek getirdin mi?
5 ama 5 tane ekmek çıktı abi, yani hiç hasat yok. Al. Üçünü sana vereyim. 2 tane kalsın ben. Hatta birini de al ye. Ye gitsin karşım benim. Şu torçu da başka yere koyarsan sevinirim. Şimdi şöyle.
Dur lan dur, şurada yere yaptım ben.
Şöyle bir dakika. Şöyle, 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 şöyle. Şu taşı. Videoyu başladın mı sen?
Evet.
Ben başlangıç yapmadım. Kapama, kapama, kapama abi, boşver. Hiç gerek yok. Şimdi diamond'ı bana at.
Hayır.
Diamond'ı at.
Hayır.
At bana diamond'ı.
Hayır.
At bro.
Hayır, ilk ben kullanacağım.
Oğlum at.
<laughs> Hayır.
At şunu.
Hayır.
Ya at hadi.
Ben bir şey kırayım o zaman. Bir dakika.
Git kır.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Abi çalışacağından da emin değilim ben. Dur bekle şimdi. Böyle lav olması gerek.
Su atayım mı?
Dur bekle. Tam ortasına at bakayım bir tane su. Nope.
O zaman lav at ilk önce.
Bekle dur bir dakika. Bir de dur dur. Hiç bozma orayı.
Şey al lan, çiçek al.
Bir de su at bakayım üstüne.
Aa dur, yanlış oldu. Dur. Aa.
<laughs> Bunu ne oldu lan? Dur bekle. Ortaya şimdi lav at bir tane. Dur bekle, ben lav alayım.
Ova!
Yes.
5 saat sonra. <laughs> Ben lavı getireyim o zaman.
Lavdaşı. Kırılıyor değil mi bu?
Lavda göpek. Kırılır tabi elmasla.
Oley. Obsidian.
Şimdi ilk ne koyuyoruz, su mu?
Su. Koy şimdi ortaya lav.
Allah Allah, ne oluyor lan?
Suyu aldın çünkü. Lav koy, lav lav.
Oğlum bak şimdi. Aldım lavı.
Ay.
Aldım lavı bak. Sağa basıyorum.
Dur dur bırak. Sen, bir dakika, lavı bana bırakır mısın lütfen?
Al.
Ben 4 koy lav aldım. Bırak sen. Ortaya koy sadece. Tam ortaya. Lav koy.
Koyuyorum. Hı, oldu.
Hı. T'ye bro.
NP.
Dın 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 dın. Ya şuna bir verimlilik basak ya. Bak 24 levelim, etrafımı full kitaplık dolduracağım. Diamond kılıç yapıp 30 şey basacağım. Sen su koy, ben şey lav.
Bende ikisi de var.
Vay kas.
<laughs>
Sana da aslında bir tane diamond pickaxe yapalım.
O benim de aslında.
O zaman.
Tamam tamam, bana yeni bir tane yaparız.
Al.
<laughs> Hayır. Hayır.
Oldu lan. Koy.
Dur.
Kas köpek.
Bu şerefi.
Kaç tane gerekiyor bize?
Kanka yenilerde herhalde şey gerekiyor. İstediğimiz kadar yapabiliyoruz ama ben yine de 15 tane çıkartalım, ne olur ne olmaz.
Bence 30.
30 yapacak mıyız, 30 tane?
Yaparız. Aa, ağaçların hepsini bırakmışım lan.
Ule!
Tüh. Yazık oldu, yazık oldu, yazık yazık oldu. Su koydun mu? Adam obsidiyeni bile yaptı. Örümcek sesi. Akın AFK dur. Koruyacağım ben seni. Ana müzikleri kapatmamışım lan ben. Yo kapalı. Ha öyle şey sesi. Koydum hadi. Sen gel abi, lavlar bende, bırak sen lavları.
Lavı koydun mu? O zaman bana bir tane kova yeter. Ben sana vereyim diğer kovaları da.
Ver alayım.
Doldur lavları. Bir dakika şunu kırayım.
Ver alayını. Obsidiyenleri de bana ver abi. Obsidiyenleri de ver.
Obsidian.
Al suyunu koydum. Lavı da koydum.
Yalnız biraz Nether için hızlı değil miyiz ya? Daha evi tamamlamadık.
Ya boş ver abi, en azından gider.
De.
Daha karpuz ekecektik.
Boş ver ya, bir şey olmaz. Ekeriz ya. Eker gideriz, geldiğimiz hazır olur. Bence daha güzel.
Bence ekelim. <laughs> Zaten kıtlık çekiyoruz.
Sus.
<laughs> Hayır.
Konuşma. Sus konuşma. Köpek.
Dan da dan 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 da dan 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 da dan dan.
Tın tın. Hadi.
Obsidyen kırmaktan ciğerim soldu.
Gözlerimin altına perde indi.
<laughs> Ya.
Obsidian oyundaki en zor kırılan şey değil mi? Bedrock yani. Bedrock kırılmadığı için en zor kırılan bu oluyor.
Evet.
Güzel.
<laughs> O dalga.
Akın. Akın, o elindeki obsidianleri bırak evlat. Ah, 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 Akın, Akın yanıyorum. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Yeah.
Ben dedim creeper mı geldi?
Yanıyorum, yanıyorum diyorum. Creeper mı geldi diyor. <laughs> Yok yok.
Kanka ne yapalım biliyor musun?
Hayır.
Ba ba ba, aklıma süper bir fikir geldi.
Gelmesin.
Burayı küçük bir havuz yapalım.
Evet.
Lavı buradan akıtalım böyle.
Hı.
Hepsi olsun. Boşuna uğraşmayız.
Ya ben ya ben uğraşmayı seviyorsam?
Şu an ben kıyışıyorum dikkat ettiysen.
Pardon. Dur bakayım, şurada deneyeceğim onu dediğini. Şuradan vereyim bakayım lavı.
Hayır, suyumuz yok.
No. Oh, bende iki tane var lan, şaka yapıyorum. <laughs> Psikos ne yaptın? Kır orayı yine de yapalım. Cobblestone generator.
Aha.
Ana dur bakayım.
Ah yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh fuck. Oh yeah.
Dur dur bekle, ben hepsini yapayım öyle. Kaz kaz sen.
Gaz sen gaz.
Yalnız lavın şeyini yaptık yani. İflahını kuruttuk.
İki tarafta da var kanka.
Ay yanlışlıkla altına koydum.
<laughs>
<laughs> Çık çık çık.
Ay altıma sıçtı.
<laughs>
<laughs>
Dur.
Lan lan lan.
<laughs> Hadi kaz yapıştır.
Kanka şu an bende 6 tane var. Yeter herhalde bu kadar.
Ne 6 tane?
Obsidian.
Kime yetiyor 6 obsidian?
Şu an sen bana yetiyor.
Abi ben 30 yapmakta kararlıyım.
Ben de şaka yapıyorsun sandım.
<laughs> Normal pickaxe'i bana atsana mı?
Bir dakika.
Şu onu kır öyle. Ben de yardım edeyim kılıçla. Hadi. Bana geldi.
Şunu al.
Bir. Hadi. At.
Ay atamadım.
Obsiden.
Al şunu da.
16 obsiden oldu. Çok güzel. Çok hoş. Çok hoş.
20 yapsak yetmez mi ya?
30. 30 olacak. Çünkü bir ekleyeceğim onun üstüne.
Ay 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 ay, ne yaptım lan ben?
Akın o 30 olacak çünkü bir ekleyeceğim üstüne.
Demek sorun sendeymiş belki. <laughs> Uy fena rüzgar var ha.
Aynen lan, çok seksi bir rüzgar var.
Bu aralar hep böyle.
Bir de yarın en sıcak gün olacakmış. Ya hava yani şeyin, iklimin iflahını yaptılar çünkü. Hani doğa diye hiçbir şey kalmadı İstanbul'da. O yüzden.
İstanbul'da son doğa. Lan başka suyumuz yok.
Ya bende 3 kova su var. Sen niye bu kadar korkaksın ya? Ben sana kara çıktım, sen korkak çıktın ya. Sen nasıl karaşsın? Karaş mısın oğlum sen? Karaş mısın, kardeş misin? Anam ya. Dibine koyayım mı?
Hayır.
Koydum.
Hayır. <laughs>
Yalnız 3 kovayla sınırsız yapabilir miyim?
İki tanesiyle yapabiliyorsan.
Dur, yapılır yapılır. Tam ortalara koyunca oluyor.
Ah.
Bir de şuraya.
Kanka yeter lan.
Yetmez. Obsiden gözümü kör etti ama yetmez.
<laughs> Obsidian zengin.
<laughs> Kanka nasıl işçiler çalışıyor, boşver ya.
<laughs> Pa pa.
Yani şey diyorum. <laughs> Pa yok. Çalış çalış çalış. Pa yok. Ya şimdi örneğin benim burada suyum bitse ben creative alıp su alırım yani. Hani bunu yaparım.
Niye sen <laughs> zındık mısın?
Ne diyorsun lan?
Ne bileyim kanka, söylesim geldi.
Anlamını bilmez söylesi geliyor. Sen piç misin oğlum sen? Piç misin lan? Gel oğlum, bunları da kalsın. Hadi son part hadi. Tabi bu lavı da bitirdikten sonra falan.
<laughs> Lavın hepsi bitiyor öyle.
<laughs> Bitecek bitecek, sen devam et.
Kanka bir tane mod var, biliyor musun bilmiyorum. Şey.
Biliyorsun bilmiyorum. Ha?
Aa, Diamond yanlışlıkla attım.
Bir şey olmadı. Lavın içine atmadın Allah'tan. Neyse.
Şey olmuş, sen Creeper izine benzemiş.
Peki buna ben sana olmam mı?
Ha şey, nerede ne olduğunu belirleyebiliyorsun yani. Allah'ım biraz da sen kas, yoruldum.
Hayır. Çalış.
<laughs> Pa.
Payo.
Lan daha yapmasana daha öyle.
Çalış.
Çalış.
Yalnız 30 geçti söyleyeyim sana.
Boşver geç kanka. 37. Bak son 3. Al. Son 3 kanka.
Bunlar ne?
İşte onlarla <laughs> birlikte tamam at at case'i. Onu kaz öyle at.
Ah.
Ya onu kazıp atsana.
<laughs>
Al kanka şu kovalar sende kalsın. Şunlara lav koy.
Daha yapacak mıyız?
Yok.
Al sen şunu,
Hayır lav koy. Şey chest'te kalsın. Hani ya oğlum topla atsana.
al sen şunları al da bir. Gözün doysun.
<laughs> Oha hepsine kustu.
<laughs>
Tam 30 oldu lan. Hadi gidelim boşver.
Baba kendisine gelince.
Ya bir şey diyeceğim. Ben creative almak istiyorum oyunu.
Yok.
Bir dakika dur.
Niye alacaksın ki?
Elimdekine verimlilik basacağım.
Ya abi yok yapma. Her şey bizim şey. Aa. Aa. Zombi sesi.
Lava mı düş? Yok yok orada hep var. <laughs>
O müdavim oranın ya.
Bence 31 obsidian iyi kalsın.
Çalış çalış.
Paha. Ya oğlum seni döverim. O kırılmak üzereydi bak.
<laughs> Sen bana yapıyorsun öyle. Bak nasıl vuruyor şöyle.
Karşım şimdi 8 tane diamond bende şimdi artist yapma. Diamond kazma da bende.
Oğlum abi.
<laughs> Artist yapma. Kanka bu arada ben ölmek üzereyim.
Niye aç mısın?
Yani.
Aç mısın açıkta mısın? Al şunları ya.
Dur dur bekle. Bir ekmek yiyeyim. Üstüne bir tane bifteğim var. Bir tane biftek atayım.
Sofra demeliydik bunları.
Oh be. Oh fullendi lan. İkiyi de açtık fullendi.
Belki
Akın bir dakika dur. Akın.
etrafına lavlı mı?
Abi.
<laughs>
Şey diyorum Akın.
Ha.
Ne onun ismi? Şu kapatsana şurayı.
Nereye?
Şu boş yeri.
Şurayı.
Evet. Thank you.
Ne problem?
NP. Kaç level'sın?
20.
Hadi lan dalga geçme.
Vallahi 20 çeyrek işte 20 buçuğa çok yakın.
24 level'ım yarısı dolu.
Adamsın.
Adamsın. Bundan sonra şeyleri sen al. Demirleri.
Tamam.
Bir de bu köy arayalım abi.
Köyümüz vardı bizim. Nerede o köy ya?
Abi çok uzaklaştık ben. 37 tane obsidian. Sen doldurdun mu? O 7 tane yok. 5 tanesini lavla dolduracaksın.
1, 2, 3, 4 tane var.
5 tane lav dolduracaksın. 2 tane su kalsın. Belki işimize. Hadi gidelim.
Dın dın dın. Torçumu da alırım. Size şey yapma. Kaç tane torçum var? 19. Oh yeah fuck. Hadi geldik. Şimdi... Aa ulan şurayı çok merak ettim abi. Bir dakika dur. Burada ne var?
Manyak, oraya demir diye aldık ya.
Ha, hatırlamıyorum ki. Hadi gidelim. Biz gideriz ormana heyor. Nereden geldik lan?
Oy cozurdadı.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz Ulan iyi ki de buradan kalk. Oo. Oha. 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 Şüş.
Aşağı aşağı. Kanka bunları lavlayayım mı?
Aşağı in, aşağı aşağı aşağı. Aşağı in, aşağı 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 aşağı. Koş koş koş. Hah, burada dur, pus. Pus kanka. Tut, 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 tut.
Lan sana buraya. <laughs>
Oha ulan ne kadar canım gitti. Şüş. Akın yuh.
Yanlışlıkla vurdum. <laughs>
Şüş Akın.
Aha köylü şeklindeler.
Hani? Aa köylü. Köye yakınız. MHP'nin 40. yılı kutlu olsun.
<laughs>
<laughs> Bugün de Malatya'dayız.
Hiç komik değildi.
Yalnız bak bu espri oldu işte.
Hiç komik değildi.
Kes lan.
Ne taraftan, şu taraftan kanka, yanlış yere.
Buradan geldik. Buradan geldik diye hatırlıyorum. Bu arada terse gideriz herhalde. Buradan geldik ya, eminim. Şaka yaptım o taraftan.
<laughs> Kopuk. Parkur.
Parkur şimdi bak benim minecraft parkur yeteneğimi sorgulama.
Kanka cozur diyorsun.
Çozur diyor muyum?
Evet.
Şimdi
Konuş bakayım.
la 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 la.
Evet.
Ne evet.
Ya neyse bir şey olmaz ya. Kanka şu aşağıda bak bir yer var.
Anam. Tamam, heh, nerede?
Gel yanıma gel.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Neredesin?
Şimdi ışından. Gel gel gel.
Heh.
<laughs> Oradan nereye? Bak. Bak şurayı görüyor musun?
En üstteyim.
Şurada küçük bir yer var.
Hani dur bekle, çekil. Hani? Lan çekil be.
<laughs> Sen çek.
Hani?
Orası bana karanlık gözüküyor.
Yok lan hiçbir şey yok. Gel gidelim. Çıkışı bulmuşsun bu arada.
Ben bir bakmak istiyorum.
Fena. Ya gel. Oğlum bir şey yok yok.
E ya.
Sen niye bir şey anlamıyorsun kardeşim? Oh, düşüyordum.
Oo burası niye karanlık? Buraya hiç gelmemişiz.
Kardeşim.
Gel gidelim.
Gittik. Gittik.
Boş mu?
Evet. Oğlum altımı niye kazıyorsun ya?
<laughs>
Aman ha.
Hayır.
Başını çık. Al başına çık buraya. Oh özgürlük.
<gasps> Yakın.
Özgürlük. Evim nerede benim? Benim evim nerede? Evimi göremiyorum. Evimi gördüm. Göremedim. Gördüm. Evim ama koşamıyorum.
Kanka kıtlıktan yatacağız ha.
3 tane çürük etim var, hepsini yiyorum abi ya. İğrencim ya.
3 hem çürük et yiyip koşacağım kanka. Acıkayım böyle, iyice acıkayım böyle, açlıktan gebereyim. Neredesin sen?
Geliyorum.
Ha, neredesin? Beni görüyor musun?
Evet.
Ya, evi gördün mü?
Gördüm. Kalemis.
Apartman gibi duruyor lan.
<laughs> Şey.
Alt katta Nuri abi.
<laughs>
Kanka şimdi lavları boşalt buraya böyle. Göm. Akın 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 akın.
Elveda.
Kurtar oğlum beni. Lan su döksene gelip.
Manyak. Bir şey olmaz. İtemlerin düşmüyor.
Oh, düşseydi var ya.
Ama levelin düşüyor. <laughs>
No, sıfır level. <laughs> Git ya, git. <laughs>
Kanka benim yapacak hiçbir şeyim yoktu. Kazmaya çalıştım. Ama olmadı. Küçük kurbağa üzülme. Bunu da şuraya dökeyim ya. <laughs> Oha kaç tane lavım var lan benim?
5 tane toplattım işte Akıncık yani. Daha şimdi
Kanka hadi şu ekmekleri toplayalım.
dur bekle. Kanka şimdi şöyle bir şey yapman lazım benim için. Bir tane kitap getirir misin? Sadece bir kitap. Sadece bir tane.
Nerede ki kitaplar?
Bilmiyorum ki. Burada yok mu? Burada oğlum işte ya. Akın şimdi bekle.
Akışına bırak.
Şimdi izle Akın. Akın elimdekine bak. <gasps>
Oh my god, oh my god, oh my god. Onun için diamond gerekmiyor mu?
Gel kanka. Sana bir kez bununla vurayım bak.
Vur. Oha götürüyor lan can harbiden.
<laughs> Kanka 4 opsi ben full yani full artı fullüm şu an.
Ama açız aç. Ne yedin lan hayvan herif?
Öldüm ya o yüzden.
Ha, dur.
Şimdi bir dakika Akın.
Çapa yapsana bana.
Çapa vardı çapa ya.
Nereye koydun?
Üstteki chest'e bak. Aşağıda merdiven altında yok. Al.
Evimiz de çok güzel ya.
Çıkardım bak öyle aşağıda.
Karpuzları ektin mi?
Hayır hiçbir şey.
Niye?
Şimdi gideceğim abi tarıma bir sus. Al ok. Ok attım merdivene alırsın. Şimdi büyü masası.
Alırsın diyorsun yani.
En değerli şey. Benim odamda kalacak.
Hayır, o ortak kullanıma açık.
Yani vuracağım. Şimdi bunu mutfağa koyacağım o yüzden.
Yok yok, salona koy.
Yok dur dur merdiven altına gizleyeceğim ben bunu.
<laughs>
Hayır ama ya. Hayır dur. Akın.
Yerin altını yapalım.
Aynen. Şuradan şöyle ineceğiz abi. Bak Akın.
Hı.
6'ya 6'lık böyle geniş bir alan. Bunu koyacağız çünkü birer boşlukla şey koyacağız etrafına. Kitaplık.
Şuradan girelim.
Gizli yerden mi?
Yok abi yok. Gizli yerden girilir mi? Girilir. Gel bak buradan buradan. Şş. Şuradan şöyle daldır.
Oradan değil lan, buradan. Buradan.
Oradan girilir mi ki? Ha, girilir.
Kürek versene.
Kaza dur elinle.
Kaza durayım.
Evet. Kaza dur. Ördeğe de yürü. Sorry bro. Çok, çok, çok özür dilerim.
Cevap vermek bile istemiyorum lütfen.
<laughs> Vurma abi.
Cidden bunu tartışmayalım belki.
İki tane odun at bari. Kazdığın odunları at.
Bakayım. Al 3 tane var.
O adamsın. 3 tane odun. 3 tane. Ama
Şey var mı kazman?
kardeşim sen ne kadar çok şey istiyorsun ya.
Al Steam'de var, kazma yaparsın.
Al, atıyorum ikisini de. Al bu da bu şey kürek, bu da gazma.
Bak şurada da stick var.
Al şu kazmayı. City'yi koy, taşı koy, kızıl taşı koy, tamam. Şimdi bir dakika abicim, sen şimdi şuradan açık bana bir şunu.
Kanka boy iyi mi?
Boya mı?
Boy boy.
Boy mu?
Boyuyor.
Bekle. Bir minüte. Geliyorum, bekle.
Aa tamam.
Geldim. Hı, güzel şimdi bak.
Artist.
<laughs>
Üçlü yap. 3 katlı yap. Şurayı da kır.
Yapacağım. Bekle.
Dur ben kırayım oraları da.
Mikrofonu üfleme.
Pardon. Hep ben mi söyleyeceğim?
Aa, demir var lan.
<laughs> Hadi ya.
Evimiz bereketli yerde oğlum.
<laughs>
Al, erit git.
Dur şurada bir sürü var.
Az level kas. Şu şeyleri de kır kanka. Torpahları.
Torpaklar.
Boş ver abi, o demirleri bilerek bıraktım ya. Bir daha doldurmak sıkıntı.
Niye ya? Hayır ya, doldururuz.
Kalsın kalsın, boş ver.
Çok zenginsin bakıyorum.
Al hadi al. Açtım. Geç.
Orası da şey.
Hı.
Aa bir ara mob tower yapalım.
Bak. Buraya, bekle dur.
Al şunu sen.
Buraya koyacağım abi şimdi. Dur. Bir birim daha gideceğiz abi.
Bence yeri de kazalım.
Hayır. Dur. Sen şu bütün toprakları bir kaz.
Sana attım küreği.
Bana ne atıyorsun oğlum küreği ya?
Sen kaz diye. Ben yukarı top şey yapmaya gidiyorum.
Al o küreği ve kaz evlat.
Aha. Şimdi karşım bak. Buraya şunu koyuyorum. Heh. Şimdi şöyle etrafına şey düşeceğiz. Böyle kitaplık düşeceğiz.
Tamam kanka. Buraları da döşeyelim şuralara.
Hayır etrafına bir birim koyulmaz böyle. Oo çok seksi.
Dur ben tahtadan şekil yapayım.
7 level. Bastım. Basamadım. Buradan nasıl çıkacağız?
Üçte kırmamız <laughs> gerekiyor.
Bunu yapan mimar kör oldu.
Kanka. Al bunu.
1. 1.
Tamam yeter.
İki steak niye veriyorsun oğlum? İyi tamam kır lan kır, bir şey olmaz. Heh, aynen. Şunu da koyalım. Tabi buradan geçemeyiz o zaman.
Çok şekilliyiz.
Tamam ya o zaman böyle geliriz buraya buraya buraya. Heh. Şu iki steak şeyi atalım, taşı atalım. Heh dur. Şu şeyi de yapacağım oraya. Bakın. Daha kırma abi. Ha odunluyorsun. Ver odunu. Bak şimdi dur. Şuraya. Bakın. Evimizin op chest'i kanka. İçindekilere bak. Oh. Tamam gel. Şimdi dur dur mutfaktaki bak bütün şeyleri buraya koyacağız bir kere.
8 tane şeyde yap.
Lapis, kızıltaş, şeyli falan.
Ha, op chest diyorsun yani.
Tamam mı? Aynen op chests. Şimdi demir bu.
Yukarıki kata bakıyorum ben o zaman.
Tamam bunun demirleri aldım. Altını da aldım.
Aa eğer var ama bu senin herhalde.
Hayır benim eğer benim yanımda.
Hadi ya.
Aha.
Burada o zaman eğer. Ho ho.
Bir de bana diyor ki sen bana vermedin ki.
Verdim.
Boydan girdi mi yoksa enden mi?
<laughs> Atlı üstü. <laughs> Kanka köpek de bulalım bak, kemiğimiz de var.
<laughs> Tamam. Evcilleştiririz. Oğlum biz çok sağlam olacağız ama şimdi ne vakti?
Bir hop yapaydık ya.
Ya boş ver ya.
Bir dakika kanka, şunları eriteyim o zaman.
Hadi çabuk erit.
Hop. 21 level.
Kitap nerede ya? Kitap ya da nasıl yapılıyor?
Hop. Kanka kitap bulmamız gerekiyor. Ha, 3 tane üst üste koyuyorsun diye biliyorum.
Kitaplık.
Evet.
Demiyorum, kitap diyorum.
Ha, kitabı madenden bulacağız.
Kitabı.
Hangi kitabı diyorsun sen? Geliştirme kitabı demiyor musun?
Hayır. Normal kitap. Düz yazısız.
No,
Normal. Class bak bu. Bu. Bu.
kağıt gerekiyor.
Tamam şeker kamışı yani tamam.
Şimdi yemek yemedik. Açlıktan öleceğim ben.
<laughs>
Hadi uyuyalım veya şimdi bitirelim.
Bitirelim.
Sonra uyuruz.
Uyurkene bitirelim.
Tamam.
Hop chest'ime de koy.
Kanka ama Spidey sesi gel.
Evet. Yukarıda bize haşlar. Haşlamaz lan yürü. Uyuyabiliyorsak uyuyalım.
Ah kim lan?
Ya, yattın mı sen? Oha içeride.
Aa burada.
Benim burada. Külliyatsıza bak.
Kanka senin odayı tüm hayvanlar seviyor.
Yat hadi yat.
Evet arkadaşlar, bir Minecraft bölümüyle karşınızdaydık.
Minecraft.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Oh yeah. Oh.
Aha, come on.